Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün ne yapıyorum? Bugün de sizlerle birlikte baklava yapacağım. El açması baklava yapacağım. Baklava için burada üç su bardağı unum var. Az yapacağım. Az yaptığım için de malzemelerim de az sevgili izleyicilerim. Yarım bardaktan biraz fazla ayçiçek yağım var. Yine yarım bardak sütüm var. Bir buçuk yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığından biraz az tereyağı, bir adet de yumurta kullanacağım hamurum için. Şimdi hamurumu yoğurmayla başlıyorum. Şimdi önce bütün malzemelerimi yoğurma kabıma alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hamurumu yoğurmayla başlıyorum. Şimdi bütün malzemelerimi şöyle bir güzel karıştırıyorum. Ve kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Ve sevgili izleyicilerim, şöyle bir çimdik de tuz atıyorum. Hamurumuzun kesilmemesi için tuz ve daha güzel açılması. Evet, hamurumu güzel bir şekilde iyice yoğurdum sevgili arkadaşlarım. Şimdi hamurumu yarım saat dinlendirdikten sonra tezgahıma aldım. Biraz da tezgahta iyice özleştireceğim sevgili kardeşlerim. Hamurumuz ne kadar iyi yoğrulursa baklavamız o kadar güzel açılır. Şimdi küçük küçük şöyle bezelere ayırıyorum. Evet, şimdi hamurlarımın hepsini de bezelere ayırdıktan sonra toplamda on bir beze oldu. üç bardak undan sevgili arkadaşlarım, verdiğim ölçülerden bu kadar oldu. Şimdi temiz bir poşet geçiriyorum. Ve on beş yirmi dakikada bu şekilde hamurumu dinlendiriyorum. Şimdi hamurlarımı on beş yirmi dakika dinlendirdim. Sevgili arkadaşlarım, şimdi şöyle tabak büyüklüğünde önce açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle. Buğday nişastası kullanıyorum ben sevgili arkadaşlarım. Siz isterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz.
Evet, bütün bezelerimi de aynı şekilde büyütüyorum. Şimdi hamurumu yarım saatte bu şekilde dinlendirdikten sonra açmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu her zaman alttan veriyoruz sevgili arkadaşlarım. Evet, hamurumu açmaya devam ediyorum. Gayet güzel açılıyor maşallah. Gölgeledi. Kamerada pek iyi gözükmüyor. Şimdi ben bunu ikiye kesiyorum. İki oklavayla büzme baklava yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Cevizini ekliyorum. Oklavamın bir tanesini çekiyorum. Tekrar büzüyorum. Bu şekilde tepsime alıyorum. Diğer kestiğim parçayı da aynı şekilde yapıyorum. İkinci hamurumu açmaya başlıyorum.
Evet, açmaya devam ediyorum. Hamurum dinlendikçe daha da güzel açılıyor sevgili arkadaşlarım. Tahtama sığmayacak. Daha da fazla açarım ama tahtamı doldurdu. Görüyorsunuz, tahtadan taşıyor. Şimdi yine kesiyorum. Ortadan ikiye. İki oklavayla. Bu genellikle Çorum usulü sevgili arkadaşlarım. Çorum'da çok yapılır bu baklava. Büzgü baklava denilir. İki oklavayla büzgü baklava derler. Çorum tarafında düğünlerde falan çok yapılır. İşte bu sevgili arkadaşlarım şöyle. Diğer parçasına da aynı işlem uyguluyorum. Bunu fıstıkla da yapabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Antep fıstığıyla da yapabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Denedim ben, daha önce yapmıştım.
Evet, bunu da tepsime alıyorum. İlk sıram bu şekilde dolmuş oldu. Devam açmaya. Dediğim gibi tahtama sığsa daha büyük açacağım. Oklavama ve tahtama sığmadı maşallah. Şimdi yine kesiyorum. Evet, iki eşit parçaya cevizini ekliyorum. Evet, bunu da tepsime aldım. Sevgili kardeşlerim, baklavalarımın yapımı bitti. Şöyle sizlere son halini de göstermek istiyorum. üç bardak undan burada küçük küçük iki tepsi baklavam oldu. Şimdi az sonra kızartma işlemine geçeceğim. Tereyağını döküp kızartacağım. Yine sizlerle birlikte olacağım sevgili kardeşlerim. Şimdi baklavalarımı kızartma aşamasına geçiyorum. Sevgili kardeşlerim, burada bu kadar baklava için burada tarttım. dört yüz gram tereyağı kullanacağım. iki su bardağı da şeker. Yalnız bir tanesini şerbetlemeyeceğim. Bu tepsiyi şerbetlemeyeceğim. Şu tepsi için iki bardak normal klasik su bardağıyla da şerbet yapacağım. Şimdi tereyağımı ocağıma alıyorum.
Evet, yağım burada eriyor. Yakmadan sevgili kardeşlerim, yağımızın kıvamını geçirmeden güzel bir şekilde eritiyorum. Şimdi şerbeti için iki bardak şekere iki bardak da su ekliyorum. Şöyle bir küçük de parça limon ekliyorum. Şekeri eriyinceye kadar karıştırıyorum. Evet, şöyle sevgili arkadaşlarım, yağımı da süzgeçten geçiriyorum. Dibindeki şu tortularını almak için. Evet, şimdi baklavamın üzerine yağını döküyorum. Şimdi yağını ekliyorum. Bol tereyağlı olacak sevgili kardeşlerim.
Kameraya yaklaştır biraz. Kamera.
Konuşuyorum ama. <laughs>
Ses kısarız.
Hızlandır. Şimdi ikinci tepsimin yağını döküyorum. Bu baklavayı benim torunumun biriyle gelinim çok seviyor sevgili arkadaşlarım. Özellikle de onlar için yaptım. Bugün bana gelecekler. Onlara kızartıp ikram edeceğim. Evet, iki tepsimin de yağını döktükten sonra sevgili arkadaşlarım, şöyle sizlere son yağlanmış halini de gösteriyorum. Burada da şerbetimiz kaynıyor. Evet sevgili canlar, baklavalarımı fırından aldım. İkisini de bu şekilde kızarttıktan sonra şimdi az sonra şu küçük tepsimin şerbetini vereceğim. Şimdi ılık şerbetimi, baklavam da biraz sıcak, üzerine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle şerbetini döküyorum. Çok sevdiğimiz bir baklava türü sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi bunu Çorum tarafında çok yapılır. Ben de orada çalıştığım için, eşim de oralı olduğu için genellikle bu baklavayı çok yaparım. Çok şerbet çekmez zaten.
Evet değerli arkadaşlarım, baklavam bu şekilde. Şerbetini çektikten sonra sizlere şöyle iç dokusunu, sunumunu da yapacağım inşallah. Sevgili izleyicilerim, baklavamın son halini de şöyle sizlere gösterdikten sonra inceliğini, kıvamını gösteriyorum. Bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Başka güzel tariflerle, güzel videolarla sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.